Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte PK XD oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız. PK XD. Eğer bunu arkadaşlarımızla da oynamamızı istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yanımda ablam var, konuşsun.
Merhaba. Bu arada arkadaşlar PK XD yenilenmiş durumda.
Evet.
Yılbaşına özel.
Ne gelmiş? Yılbaşı olmuş.
Aynen. Ağaçlar falan etraf kar şeklinde göreceksiniz.
Bakın. Evet, galiba, bilmiyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Biz tüm arkadaşlarımızla yani kankalarımızla Eren'e de birbirimize istek atabiliyoruz. Eren bana istek atacak. O yüzden benim yanıma portallanacak.
Evet.
Haydi bakalım. Seninki açılmadı mı daha? Ben biraz daha erken girdim.
Açılmadı. Evet. Şarkısı garip.
Bana ikinci güne özel şey geldi. Para 100 lira.
Kaç para verecek acaba? Allah. TL verdi. Ben direkt ayarlara giriyorum. Kabul. Arkadaşlar biraz
Aa, yılbaşı şey gelmiş. Kıssana şunu.
Ah. Arkadaşlar yaptım. Yaptım.
Ben de oyun durdu.
Bak, yılbaşı hediyesi veriyormuş bu uygulama. Uuu, evimin etrafı büyük arkadaşlar. Petim gelmiş mi?
Aa!
Ayakkabı da var.
Ayakkabıda patenler çok iyi.
Aynen, buza geçince paten, bak istersen bakalım. Buza geçince hemen direkt paten veriyor.
Çok iyi.
Uhu, arkadaşlar kayma vakti. Ey ey. Hadi ne bakıyorsunuz? Ey ey. Bakalım gelmiş mi?
Dansla yapsana.
<gasps> Arkadaşlar petim gelmiş. Pet pet pet.
Ne geliyor?
Geldi Dog.
Köpek.
Dog ismini koyacağım hemen.
Rose koyabilirsin.
İsmi ne ki o? O ne demek?
Yani bilmiyorum. Ama İngilizce isim istediği için ben Lily koymuştum.
Ne koyacaksın ki sen?
Ama İngilizce de.
Ben.
Eren ben geldim bu arada.
Ben senin yanına portal atıyorum.
Ah, tamam sen git.
Heh, dur ben gideyim, ben gideyim. Yoksa diğer türlü sıkıntı yapacak.
Hira'yı kabul edeyim ben. Arkadaşım.
Online vis diyorum, go diyorum, geliyorum. Ben portal atacağımı görürsün.
Neredesin?
Geliyorum, geliyorum. Yoldayım, daha yeni geliyorum.
Tamam. Aa, benim evim bu arada 10 like olmuş. Oo!
Benimki daha 2'ydi.
Arkadaşlar birazdan ablam Nehir'i de göreceksiniz.
Benim evimi göreceksiniz.
Evet, benim evimde pek bir şey yok. Tamam, onu kabul ediyorum. Sen bir şeye gitsene. Arkadaşlar reklam çıktı.
Eren benim
Pardon. Özür dilerim. Arada sırada bir reklam çıkarsa kusura bakmayın.
oyun internetli olduğu için
Evet, yoksa biz de reklam... Nehir, şu yılbaşı ağacına gelsene.
yılbaşı ağacının oradayım zaten.
Geliyorum, geldim. Hediyenin dibindeyim. Bir tane.
Hangi hediyenin? Ha, buldum seni.
Mavi. Arkadaşlar ablam Nehir'i gördüm, durun. Bakın arkadaşlar, Nehir Naz yazıyor. Nerede? Heh.
Bak arkandayım.
Bakın arkadaşlar, Nehir Naz.
Bak şimdi sana bir şey atacağım. Doğrusu arkadaşlarımıza olacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi Nehir.
Aa, benim kedim susamış, eve geçelim mi?
Tamam, Nehir'i takip ediyorum arkadaşlar. Ha, ova.
Bekle, benim evimin yerini onu. Heh, gel.
Takip ediyorum. Arkadaşlar oyun böyle olması benim daha çok hoşuma gitti senin.
Vaa. Yani benim evim.
Ablamın evine geldik arkadaşlar.
Evet, geldin mi?
Geldim geldim, daha yeniyim.
Evet, burası benim oturma odam.
Evet, burası ablamın oturma odası.
Sen gezdirirsin, ben kedime su içireyim.
Evet arkadaşlar, burası ablamın oturma odası. Buradan vesaire televizyon falan yapabiliyoruz. Bizim dog olan köpeğimiz de arkamızdan geziyor. Duvarlar bir böyle çiçekli miçekli olmuş. Burada böyle vesaire yatıp kalkabiliyoruz.
Eren'e özel bir de arabalı yatak koydum.
Evet.
Kalır diye.
Evet, böyle videolar için koymuştu. Burada herhangi bir kedimizi suyumuzu falan yaptırabiliyoruz.
Ben kedime suyumu içirdim. Bir de Eren'in köpeği olur diye, kedisi olur diye ben 2 tane aldım buradan.
Evet, arkadaşları falan gelir diye falan.
Arkadaşlar burada da su şeyi var bakın.
Arkadaşlar ablamın olmadığı bir şey aldım ben.
Evet.
Limonata seansı. Oradan limonata falan içebiliyorsun.
Bekle. Bekle.
Ama ya.
Alacağım. Bekle, o neredeydi? Bulacağım.
Beni dışarı attı.
Hani ben şimdi şey geçtim ya eve.
Ben gidiyorum.
Ya bekle, gitme. Bulamam. Eren yılbaşına özel yeni şeyler gelmiş.
Aa arkadaşlar öyle mi? Ben de şimdi kendi evime gidiyorum.
Tamam.
Benim evim nerede?
Heh, 300 lira buldum.
Portal mı atsam? Ha, benim evim oradaymış. Benim evime gelsene sonra.
Tamam, bekle sana.
Tam bakayım senin Nehir Naz nerede ki?
Ben şu an
Ha, senin
evin önüne çıkıyorum. Benim evimin orada dur.
bekliyorum, kapının önündeyim hala.
Çıktım.
Şimdi benim eve gidiyoruz.
Ne taraftan?
Takip et, benim bu tarafındayım. Bak evinin arkasındayım.
Ha, sen benim evimin arka tarafındasın.
Uhu. Arkadaşlar kay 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 baby. Ablam da geliyor kayarak.
Benim hayalimde hep iki hobi oldu. Birisi tenis, diğeri ben kapıya bakarım.
Arkadaşlar burası da benim evim.
Bekle, giriyorum, ben giremedim.
Gel gel, evin içine gel.
Geliyorum.
Tam kapıdan seni görüyorum.
Gördün mü?
Arkadaşlar ablamı şöyle bir göstereyim. Evet, ben demiştim limonata şeyi aldım dedim.
Ben de aldım.
Burada.
Hoy.
Evet, almış o kendisi. Duşu aldım. Her şeyi aldım artık. Bana bir şey diyemezsin.
Bir tek köpeğinin eksikleri var.
Köpeğimin eksiklerini de aldım.
Hayır bak.
Yatağını aldım. Banyosunu alacağım. Ama banyosunu birkaç günlüğüne sende yapacağım. <laughs>
<laughs>
Odam çok boş kaldı ama olsun.
Yani standart.
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yer oldu benim evim.
Ben şu an senin yatağına zıplıyorum.
Su neredesin lan? Benim yatağım orası. Çık lan.
Ve kirletiyorum.
Çık. Çık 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 çık.
Kaç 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 kaç.
Burada da köpeğimi uyutuyorum.
Aa.
Arkadaşlar ablamın mor, ablamınkinden daha kaliteli çünkü bu su geçirmiyor ve üstü kapalı. Evet.
Nasıl yani?
Bak git bak, mor.
Tamam, evet mor ama ben okşanmak istiyor benim.
Daha güzeli. <laughs>
Eren bir gelsene kediye bak, okşuyorum.
Vallahi benimki senin yanında minnacık.
Evet, çünkü benim kedim kaç yaşında biliyor musun?
Bakın.
5 yaşında.
Arkadaşlar bunu sevebiliyorum ve kucağıma da alabiliyorum.
Ben de alayım. Hadi bir de ben bu kedilerle böyle buz pateni yapacağım.
Ben de öyle yapacaktım. Tam aklımı okudum var ya. Arkadaşlar gidiyoruz. Buz pateni yapacağız.
Oo, çok iyi.
Aa, benim banyo istiyor. Huhu.
Eren ben seni kaybettim. Ben buldum.
Huhu.
Ne taraftasın?
Nedense ev altınları var.
Eren ben seni kaybedip duruyorum.
Huhu.
Huu.
Afacan Eren yazan yere gel. Evimdeyim.
Görmüyorum. Eren kaybettim.
Ha, buldum.
Heh.
Gel.
Kedimi bırakıyorum şimdi ben.
Huhu. Nehir, senin ev neredeydi? Ay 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 Nehir. Neredesin?
Eren dansa bak.
Nehir neredesin?
Eren buradayım.
Görmüyorum. Çam ağacının oraya gelsene. Ho.
Çam ağacımı.
Evet, yeşil pakete gel.
Bak şuradayım. Mavi paketteyim ben.
Ha, gördüm.
Çarptım.
Heh, şimdi sen kendi evine götürsene.
Dans ediyorum.
Benimki banyo olmak istiyor, hadi.
Tamam gel.
Hadi.
Şimdi benim evim hemen şurada, gel.
Ha, gördüm gördüm.
Nehirnaz yazıyor.
Nedense bizi takip edenler de var.
Bilmiyorum.
Gidelim.
Aa, benim oyunum durdu kendi evime girerken.
Aa, seninki durdu zaten. Neyse ben banyomu yaptırtayım şuna. Nerede banyo?
Banyoda. <laughs>
Banyo banyoda.
Sen de koymuşsun çakal.
Ama limonata standını biraz yanlış yere koydum. O yüzden orayı düzeltmeyi planlıyorum.
Limonata içecektim. Ne yaptın? Nehir it. Aha ev yok oldu.
Çünkü oyundan çıktım.
Oha.
<laughs>
Banyo oluyor bizimki hala. <laughs> Vay keyfe bak. Yolda banyo olunabiliyor muydu? Tamam gel sen banyo olarak.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli oldu ya.
Aynen arkadan banyo olarak gelmesi lazım. Bak geliyor biraz da.
Bari kaybetmedi evin yerini.
Ne tarafta ki? Uhu.
Gelmek üzereyim. 2 tık kaldı.
Anam burada bir ev geldi. Hayır.
Geldim. İşte.
Nerede senin ev?
Benim burada sabah ama.
Ha ben bir daha sana portal atacağım.
Aynen.
Puh senin sıfatına.
Bu arada çalışacak mıyız artık?
Biz go birazdan gidiyoruz oraya. Ben geliyorum bekle.
Çalışacak mıyız?
Aa yine attı.
Aa. Neyse arkadaşlar, bence bu video bu kadar olabilir.
Evet.
Eğlendik.
Bir tane daha ablamla bunun gibi çekeceğiz arkadaşlar.
Onu artık yarın atarız.
Evet yarın. Yarın çekeceğiz o videoyu da. Kendi evime geldim. Aslında burası senin yerin.
Sabah. Aa, çam ağacını ezdin. Çok hoşuma gitti böyle bir detay olması benim.
Aynen mod olmasını çok güzel geldi bana.
Eren şuradaki şeyler
Rampa.
tam senlik bu.
Huhu. Hu. Oh baby. Bu ne be?
Bu şehir amma değişmiş. Ben buraya hiç gelmedim bu böyleyken.
Aa bununla konuşabiliyoruz. Yeni Noel babamız.
Noel Baba diye bir şey yok ki.
Robot bu. Robot robot.
Robot Noel Baba.
Artık aa bana bir çeşit eldiven verdi.
Hani?
Dur üst tarayıcıdan gireceğim.
Emin misin?
Eldiven verdi eminim.
Benim elimde eldiven vardı zaten.
Bak yılbaşı hediyesi.
Aa, ben yılbaşına özel para biriktirip arkadaşlar şey yapacağım.
Hayır bak buraya geliyorsun, bunun üstüne tıklayınca sana yılbaşı hediyesi veriyor. Demiştim bakın arkadaşlar Noel babamız bu bizim.
Bunun
Aa düştüm.
Eren şey
Aa geldim. Noel Baba beni kurtardığın için sağ ol.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Eren kapanış yapıyor.
Like butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
İki kanala da abone olun.
Hoşçakalın. Puşiki.
Köpüşü dal. Hoşça kal yap.
Dur.
Hatta bir şey yapabiliriz. Bir dakika.
Dans vakti. Şu köpeği de elime alacağım.
Evet arkadaşlar.
Kanka.
Bir de like atın. Like, like.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kalp ve son rampamızı yapıyoruz. Eren atlayışa hazırlanıyor. Hazırlanıyor ve boom baby. Tamamdır arkadaşlar. Bir de
Bak, burada bir yarış alanı varmış. Arkadaşlar biz yarışırız burada Eren'le diğer part.
Uhu, ben şimdiden bir girdim. Test ediyorum.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.
Kalın. Bye bye.